Dinlediğim, çok etkilendiğim bir hikaye var. Onur Akın anlatıyor. Buna bir türkü yazılmış. Birbirini çok seven bir çift varmış. Çok seviyorlarmış birbirlerini. Evlenmişler. Evliliklerinden kısa bir zaman sonra adama işlemediği bir suçtan dolayı iftira atmışlar. Adamın suçu yok, günahı yok. Ben diyeyim yirmi sene, sen de otuz sene ceza vermişler. Daha çiçeği burnunda yeni evliler bunlar. Çabalasa da uğraşsa da suçsuz olduğunu kimseye anlatamıyor. Görüş günü geliyor. Birinci görüş günü, ikinci görüş günü, üçüncü görüş günü artık adamın canına tak ediyor. O kadar aşık ki sevdiğine. Sevdiğim diyor, ben kendimi yaktım, seni de yakmak istemem diyor. Benim sonum belli değil. Belki buradan sağ da çıkamam. Karşına diyor biri çıkarsa diyor, Allah rızası için yoluna bak, önüne bak diyor. Ben senden razıyım. Rabbim de senden razı olsun. Evlen diyor ve bir daha gelmeni istemiyorum. En çok etkilendiğim yer burası. Kadın tam arkasını dönüp giderken olur ya diyor, beklersen evimizin önünde bir akasya ağacı var. Oraya çok sevdiğim kırmızı tülbentini bağla. Eğer onu görürsem girerim içeri. Eğer o akasya ağacında tülbent görmezsem bir daha da karşına çıkmam, seni asla rahatsız etmem diyor. Kadın gözü yaşlı koşarcasına çıkıyor cezaevinden. Aradan yıllar geçiyor ve on yıllar sonra adam yorgun bir yürekle, yaşlanmış, yorulmuş bir yürekle çıkıyor cezaevinden. Aklında tek şey var. Acaba sevdiği onu bekledi mi? Akasya ağacında kırmızı tülbent takılı mı değil mi? Büyük bir umut, biraz da korku aslında. Evin yolunu tutuyor. Koşar adım gidiyor. Ayakları yere basmıyor. Ta ki evin önüne çıkan o son sokağa geçene kadar. Akasya ağacına bir bakıyor. Bir tane değil binlerce kırmızı tülbent var.
Beni bekledinse yağmurda karda.